Merhabalar, iyi günler bugün. Bugün zeytin bahçemize geldik. Ze- yeşil zeytin toplayacağız bugün. Bakın burası da benim zeytin bahçem. Zeytine bakın. Yeşil zeytin toplayacağız bugün. Bakın zeytinlerimiz çok güzel. İri iri bu sene maşallah. Hemen kararmaya da başlamış yani. Bakın zeytinimizin güzelliğine. Bakın. Çok güzel. Bu sene e, daha iyi yani zeytinimiz maşallah. Bunu da eve gittim güzelce kıracağım. Tatlandıracağım, dekmelere koyacağım. Size oralarda çekeceğim bugün. Zeytinimizin güzelliğine bakın. Maşallah. Bir maşallah isterim sizden. Bir maşallah isterim sizden. Bakın güzelliğine, iriliğine maşallah. İriliğine bakın. Ne kadar güzel. Biz zeytine hiç e, değnek vurmak ondan iri. Yani toplarken böyle elimizden toplarız. Değnek vurduğunuzda değnek vurduğunuzda illa ki şey oluyor. Ağaç örseleniyor. Bakın canlarım. Zeytinlerimize bu şekilde yeşillerini alıyor. Bunları kışa kıracağım. Bakın güzelliğine zeytinimizin. Bura benim zeytin bahçem. İncirimi de burada topladım. Zeytinimi de burada topluyorum. Kara zeytini de toplarken size videolar çekeceğim. Bakın. Nasıl güzel bu sene. Giden sene de böyle güzeldi. Ee, yani çok sık değilse de biraz seyrek yani zeytinimiz bu sene. Ama güzel, iriliği güzel yani. Bakın.
Bakın zeytinimizin güzelliğine. Maşallah maşallah çok güzel. Yani bakımını çok güzel bakıyor biz. Ondan böyle oluyor. Bu da, bu sene budamını da ben budadım.
Ya.
Zeytini. Şu şey. Şimdi bakın zeytinimizin güzelliğine. Yemyeşil. Allah'ım ağzına tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Daha evde girdiği için kıracağım bunları. Bakın şu güzelliğine bakın. Maşallah. Yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Like'larınızı bekliyorum.
Like.
Maşallah.
Yarısın. Topla.
Bakın zeytinimizin güzelliğine. Dikiyor.
Yarın öbür gün yaparsın. Bak bizim en büyük oyuncaklarımızdan biri bu.
Bakın canlarım, burada soğan sarımsak dikeceğim öyle. Sadece yemelik. Çok değil. Az bir şöyle yemelik.
İçini şey yapıyor, ondan sonra içini. Ben çevireyim ki.
Bu
Oha.
Anan daha iyi. Ben çok yaparım bunu önceden. Ne oldu?
Bu bu yiyecek mi ne bu?
Bilmem.
Apa? Dede.
Ana dana etiymiş.
Ben bu şekil soğan dikiyor. Yani bunu az bir şey öyle yemelik falan dikiyorum. Öyle çok falan dikmiyorum. Bakın. Şu ilerideki de bizim e, incir topladığımız ağaç.
Ne diyorsan bırak
Bu şekil.
Göreyim diyor.
Bakın.
Şimdi diyor. Kazmanla yargıda atacaksın.
Bu, bu taraf bizim komple zeytin bahçemiz.
Yargıda atacaksın.
Bunlar nasıl geçmiş? Sen nasıl alabileceksin?
Aha tamam boş bak bak yırtık şuralar.
Şimdi bakın canlarım. Biraz biber doğradım. Ee, iki tane kadar, üç tane kadar domates koydum içine doğradım. Ee, bir tane soğan. Ee, bir su bardağı kadar da yağ koydum. Domatesli pilav yapacağım ben. Ee, bunu böylece kavuracağım. Ondan sonra size göstereceğim. Ee, izlemede kalın. Böylece kavuracağım. Ondan sonra öbür malzemelerini atacağım. Görüşelim. Bakın canım. Yarım kaşık da salça koyuyorum. Salçamı eziyorum böylece. Kaşığın ucundan toz biber. Yarım kaşık da tuz. Karıştıracağım.
Suyunu ilave ediyoruz. Yettiği kadar. Ee, ortalama mesela e, üç bardak su, iki bardak da burgul koyun. Yani irisi olur, ufağı olur. Ona göre koyun. Ee, şey, ondan sonra şimdi burgulunu atacağım. Bir bardak aktardım. Bir bardak daha aktardım, yeterli. Bakın. Bu, bu şekil yeterli böyle. Şimdi bu çek işlemi sunuma geçeceğiz. Domatesi içine domates de attım bakın. Bu şekil. Biberden domates kavrulduktan sonra öbürü malzemelerini attım. Burgulunu, ondan sonra suyunu tuttum, tuzunu, biberini attım. Ondan sonra bakın domatesini falan da hepsi birden böyle kısık ateşte pişecek kaynadıktan sonra. Kendi kendine yavaş yavaş pişecek böyle. Ondan sonra sunumda görüşelim. Şimdi bakın canlarım. Şimdi diyeceksiniz ki niye kavanoz kapağı kavanozdan yapıyorsun? Bundan yaptığımda sıçramıyor. Taştan falan yaptığımda sağa sola sıçrıyor. Bundan o yüzden yapıyorum. Bir de çabuk oluyor. Şimdi bakın. Bunu bu şekil böyle ayıtlayacağım. Böyle. Bakın zeytinimizin güzelliğine. Maşallah. Böyle demelere dolduracağım. Bunları böyle de tatlandıracağım. Birazını de birazını de şey tatlandıracağım. Çekirdek çıkartmadan tatlandır, tatlandırmayacağım. Öyle demelere koyacağım. O zaman yani hiçbir şey olmuyor. Çekirdeğini çıkarmadan korsan yani üçü iki, üç, dört ay falan yiyebilirsin. Yani sonra çekirdeğini çıkarıp da tatlandırıp yiyebilirsin. Çekirdeğini çıkar da bekletirsen ular. Bakın bu şekil. Böyle ayıtlayıp demelere dolduracağım.
Bakın bu şekil. Bunlar yeni yemeğe tatlandırılacak böyle çekirdeğe çıkık. Çekirdeğe çıkmayıklarda ayrı tatlandıracağım. Taze yemeğe böyle az az tepmelerde tatlandıracağım. Çekirdeğini çıkık. Ee, kışa kaldıracağımı da çekirdeğini çıkarmadan koyacağım işte tepmelere. Tuz atacağım. Ondan sonra e, kalacak. İsterse bir sene kalsın. Hiçbir şey olmaz. Pilavımız çok güzel oldu. Bu domatesli pilav. Size aşama aşama gösterdim zaten. Yani domatesten e, biber, soğan kavrulduktan sonra domatesi atıyorsun. O da kavrulduktan sonra burgulundan suyunu ilave ediyorsun. Tuzunu, biberini atıyorsun. Bu şekil oldu. Çok güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Bakın canlarım. Bugün de e, domates turşu, domatesli pilav yaptık bugün de. Bakın. Bu da karışık turşumuz. Bakın. Güzelliğine bakın yemeğin. Çok güzel oldu. Yiyenlere, yapanlara afiyet olsun. Ellerine sağlık. Bakın. Karışık turşum. Böyle yanında yemeğe çok güzel oluyor. Canım abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Size teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Her konuda deste- destek veriyorsunuz. Allah razı olsun. İyi akşamlar.